Bela kelimesi de yani belagatlı tebliğ edeceksin.
Hikmet.
Tabi hikmetli. Ya. Üd'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil hasene. Benim kullarımı diyor, benim yoluma davet ederken hikmetli sözlerle, güzel mevzularla, güzel mevizelerle davet edin. Ve cadilhum bil billeti hiye ahsen. Mücadelenizi de güzel bir şekilde yapın. Kırmadan yapın. Allah bu ya. Kurban olayım ona. Ya işte onu diyorum. Bir Allah razı olsun dese birisi, bir de Allah razı olsa denk gelse o dua, işte bizim köşeyi döndük.
Elhamdülillah.
Tabii cümlemizden kardeşlerim.
Hani şeytan insanları kesiyor, biz meyhanede orada burada biz de bakarsak hayvanların kesilmesi gibi şeklinde bir anlatımınız vardı.
İnşallah.
Ha, tabii ya.
Ya.
Şimdi öyle. Biz geçen sene, evveli sene elli tane sığır kestik bayramda. Celal Tetiker'in orada. Şimdi sığırın birini alıyor kardeşimiz. Tekbir getirerek getiriyor, deviriyor, kesiyor. kırk dokuz tane sığır, sığır gibi bakıyor böyle. Hiçbiri demiyor ya o kardeşimizi kesiyorlar. Bizi de kesecekler. Nasıl keserler demiyor. Sığır. Ötekini alıyorsun, onu kesiyorsun. E şimdi onlar sığır olduğu için müdahale edemiyor. Zaten öyle bir kabiliyeti yok. Peki bizim de kardeşlerimiz kesiliyor. Nerede? Meyhanede, kumarhanede, efendim başka bir hanede kesiliyorlar. Adeta şeytan kesiyor onları yani. İmansız gidiyorlar bir tarafa. E biz de böyle bakarsak, böyle yerler açıp da onları davet etmezsek, onlara bu hakikatleri duyurmazsak, onlara ikaz, irşad, tebliğde bulunmazsak, biz de o öküzler gibi olabiliriz. Allah korusun. Onun için herkes bir tarafından tutmuş, bak cemaatlerimiz bir şeyler yapmaya çalışıyor millet. Yapmamız lazım. Çünkü Allah bir anda bütün insanları hidayete getirebilir.
Amin.
Getirir.
Amin.
Tabii ben için bir sallanıyor. Herkes Allah diyor değil mi? Halbuki kahvede düşeş duvara. Böyle yapıyor. Bir sallanıyor. Eşhedü en la ilahe illallah. Yapar Allah. Devamlı sallar vallah. Devamlı Allah dedirtir. Anlatıyorlar Adapazarı'nda zelzele günü sabahı camiler dolmuş. Her gece doldurur. Tam sabah ezanı okurken bir sallar. <laughs> Tırnak camiye koşar. Ama öyle yapmıyor Allah tabii. Din diyor bir imtihandır. Akla kapı açar, iradeyi elinden almaz. İradeyi elinden almıyor. Mesela otel yıkıldı. Diyelim ki Otel Elmas yıkıldı. Tozlu Camisi de yıkıldı.
Evet.
E şimdi meyhaneler, kumarhaneler, bilmem ne haneler yıkılsa, camiler, mescitler, Kur'an kursları sapsağlam kalsa, o zaman zorlama oluyor. Ötekiler diyecek ya arkadaş, Allah bizim aleyhimizde. Biz gelin hep beraber bu yola dönelim. Zorla dönmüş olacaklar. Ama Allah serbest bırakıyor. Camiyi de yıkıyor. Meyhaneci bakıyor lan diyor, cami yıkıldı diyor. Hocaların da kalbi bozuk diyor. <laughs> Hocalar camiyi tamir ediyorlar. Sarhoşlar da meyhaneyi devam. Böyle bu iş. Bak bunu bilmiyorduk biz. Bunu biz bilmiyorduk böyle olduğunu. Halbuki Üstad Kur'an-ı Kerim ne diyor? وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Öyle bir fitneden çekinin ki musibet geldiği zaman zalimlere has kalmaz, mazlumları da yakar diyor. İmtihan sırrı öyle oluyor artık. İmtihan Allah onu öyle yapıyor. Sadece zalimlere has kalsa o zaman olmaz. Ama peki mazlumun bundan şeyine? Mazlum da evi yıkıldıysa sanki sadaka vermiş gibi oluyor. Efendim öldüyse şehit hükmüne gidiyor. Günahlarını Allah affediyor. Onun da karı böyle oluyor yani.
Depremde buraya ziyaretinizde hani termosla kadın
Ha ya, bir kadıncağız böyle bağırıyor. <laughs> Çocuklarım da gitti, kocam da gitti. Aa, bağırıyor. Ben de termos vardı su. Dedim bağırma, sen görsen onların yerini, sen de keşke ben de enkaz altında kalsaydım derdin. Onlar dedim şu anda cennetteler. Şehit oldular. Öyle mi dedi amca? Tabii dedim. Ver bir su içeyim dedi. Su içmek aklına geldi. Su dağıtıyorum böyle, termosa dolduruyor. Verdim içti. Allah razı olsun. Bak sesini kesti. Demek ki insanları tatmin eden ancak ebedi bir hayat. Şimdi geliyor mesela diyelim ki bir bakan. Diyelim ki Nafia Bakanı geliyor. Ne bakanı diyorlar ona şimdi? Milli Eğitim Bakanı. Milli Eğitim Bakanı geliyor işte. Diyor ki arkadaşlar devlet yaralarınızı saracak. İşte evleri yıkılanların evini yapacak. İşte şu kadar yardım verecek falan filan. Ya adamın iki tane oğlu gitmiş. Torunu gitmiş. Kocası gitmiş. Karısı gitmiş. Bu adamın yarasını sen öyle parayla şunla bundan saramazsın. Ama bununla sararsın. Çünkü kalp onu şey yapıyor diyor. Kardeşim bak ebedi aleme gitti. Onların yeri şu anda çok güzel. Diyor ya bir çocuk diyor ölüme nasıl bakar? Kardeşim öldü. Cennetin bir kuşu oldu. Bizden daha, daha rahat gezer, uçar. O çocuk öyle karşılıyor ölümü. Ancak ahiret imanıyla o karşılanabiliyor. Başka türlü tatmin edilmiyor.
Bunları hep işte görüyoruz yani.
Bir de futbolcu vardı abi Viyana'da ziyaret.
O futbolcu kardeş bir gün beni aradı. Telefonumu bulmuş. Abi dedi, ben interneti karıştırırken seni buldum dedi. Kulak burundan bahsediyorsun dedi. Çok şeyime gitti dedi. Atilla adı. Dedi acaba gelir misin Avusturya'ya? Vallahi dedim Almanya'ya gideceğim. Gittim Almanya'ya. Avusturya'dan kardeşler davet ettiler ama gitmeyecektim esasında. O çocuk için gittim. Yüzde elli onun için gittim. Buldum o kardeşi. Derse davet ettim. Geldi. Fakat fazla da şey yapmadı keçeli yani. Biz ona değer verdiğimiz kadar o müteveccih olmadı yani. Buralıymış o galiba. Ak, Akyazılıymış. Akyazı'da Şerefiye köyünden yani. Ama geldi. Orada otel kiraladılar kardeşler. Bir hafta aileleriyle beraber geldi. Orada ders yaptık. Yani bir okuma programı. Büyük bir otel. Lüks bir otel. Oraya davet ettim. Gelmedi. İşte arabamı tamir ettiriyorum. Şu bu falan filan. Kayış attı. Şimdi pek irtibatımız olmuyor. Ama olsun. Onun kalbinde gene bir şeyler vardır. Namaz kılıyordu yani. Atilla. Ne yapalım? Herkese el uzatmaya çalışıyoruz. Geçenlerde birisi aradı Kayseri'den. Hocam dedi seninle nasıl görüşebiliriz dedi. Seni böyle yakından görmek istiyorum dedi falan. Sarılmak istiyorum dedi. Olur be kardeş dedim, geliriz Kayseri'ye. Gittik, çocuğu gördüm. Bizi evinde misafir etti. Şu bu bak. Şimdi Kayseri'ye gideceğim. Geçen gün baktım beni telefondan aradı. Arıyor böyle. Periyodik olarak. Dedim Emre. Emre dedim ya ben şimdi Kayseri'ye geleceğim. Sen de tam zamanında aradın. Öyle mi hocam falan filan. Hocam biletlerinizi alayım falan. Uçak biletlerinizi. Al dedim. Aldı ama biz daha erken oradaki çocuklar sonra dediler abi o salon boşmuş, doluymuş. Ancak on altısında olacak. İlkten onunda olacaktı. dokuza bilet aldırdık. Sonra dedim ya Emre onları değiştir. Canın sağ olsun abi dedim. Değiştirmiyorlar. Yenisini alacağım dedi. Yenisini aldı. Dönüş biletlerimizi de aldı. Bekliyor şimdi. Evinde bizi misafir edecek. Ailemle beraber gideceğim.
Maşallah. Nasipli.
Ya şimdi cemaate katılıyor. Cemaate katılmış artık derslere gidiyor. E şimdi sen bunu bulmuşsun, sana nasip olmuş. Kaçar mı ya? Kaçar mı? Ben bunu buluncaya kadar neler çektim. Timarhaneye bile düştüm. Tabii.
Şimdi böyle on altı on yedi yaşındayım. Namaz kılıyorum. Kafama takılıyor. Ulan sen kılıyorsun ama doğru mu bu dalga? Hakikaten ahiret var mı? Allah nasıl?
Boşuna, boşuna kılmayalım yani.
Sorular. Tabii tövbe diyorum. Tövbe estağfurullah, tövbe, tövbe, tövbe. Tövbe ama içim oldu allak bullak. Anneme diyorum, anne diyorum ben gavur mu oluyorum yoksa kafir, kafir mi oluyorum? Estağfurullah oğlum, tövbe tövbe falan diyor. Tövbe ama müftüye gittim. Müftü Akif Hoca var. <laughs> Adam acayip bir adam. Ramazan'da enfiye çekerdi o da. Cemaat diyor bana müsaade edin ben enfiye çekeyim. Siz de çay için diyor.
Ramazan'da
<laughs> Mesela esprili bir adam, <laughs> yaşlı bir adam. Ona gittim dedim hocam bende böyle şeyler oluyor. De, oğlum dedi korkma dedi o şeytana de ki benim müftü amcam var ananı ağlatır. Tat, tatmin olmuyorum yani. Ulan dedim olur mu böyle şey?
tatmin olmuyor.
Hiç. Oraya gittim buraya gittim neyse işte annem demiş birine demiş şeye basmıştır cinlere falan filan. Gittik bir cinci hocaya, onlar da maddeci. Dedi basmış dedi çok fena basmış falan. Neyse başıma bir havlu attı. Su koydu. Bak dedi geliyor şimdi. Geliyor mu? Gelmiyor dedim. Nasıl gelmiyor ya dedi. Bak şu anda geldi diyorum. Yok dedim. Olmaz ya diyor. Dikkatli bak. Baktım ki adam kaldırmayacak başımdan. Geldi dedim. Ya neler çektik abi ya. Neler çektik. Tır geçti üstümüzden ya. Neyse ya, yazdı bir nuska. Aynı. Hiçbir şey yok. Şunu iç, bunu yıkanırken şey yap, tütsülen falan. Dediler daha kuvvetli bir hoca var. Ona gittik. O da dedi çok felaket falan. O da yazdı bir tane. Gazi Osman Paşa'ya döndüm yani. Her tarafta böyle kokartlar. Sonra bir tarikata girdim. Belki dedim oradan zikrederken. Orada da olmadı. Babam da dedi, o rahmetli genciz oğlum dedi, şimdilik namazı bırak. Sonra kılarsın.
Allah Allah.
Huzurdan kaçar diyor ya. Namazı bıraktık. Askere gitmeden önce. Daldık dünyaya gene. Hiç geçti o zaman. Bir şey yok artık. Unuttuk onları.
Askerden geldim ama niyetim gene başlamak. Gene başladım, aynı şeyler çıktı karşıma. Timsah gibi. İşte ondan sonra tarikata girdim. Tarikatta da şimdi zikrediyoruz, mikrediyoruz ama bağırıyoruz falan. Şimdi tarikat şey İzmir halifesi Turgutlu halifesinin aleyhinde. Diyor onu ben halife yaptırdım diyor. Hainlik yapıyor diyor falan. Şimdi bizim bir tane Ayhan var, üniversitede okuyor. Ben de yeni mürit topluyorum ha. Çene var. Şimdi bu Ayhan da hocayı, bu halifeyi çok sevdiği için ona da kızmış. Zikrederken böyle Allah Allah abi diyor, bir kafa attım diyor buna. Göğe cez Allah! Göğe diyor cezbeye geliyorum. Bir kafa attım diyor, halakadan attım onu, ağzı bunu kan. Ulan dedim biz buraya girdik düzelmeye. <laughs> Daha berbat olacağız. Vallahi billahi.
Birbirine kafa atıyor.
Neyse bir gün İzmir halifesi dedi ki Baba Hazretleri geldi dedi. Baba Hazretleri Batman'da. Yapma ya dedim. Meğersem oğluymuş. Oğlu asker, ona da baba diyor. Hepsine baba. Öyle mi ha dedi oğlu Süleyman Baba. Kasım Baba mı dedim. Yok dedi Süleyman Baba. Süleyman Baba'yı görmedik tabii. Gelmiş. Evine gitti. Onun evinde sohbet. Zaten başka bir ev yok. Kimse evini açtı yok. Hoca kendisi imam, caminin imamı ha. Hafız. Takılmış oraya işte. Neyse çocuk geldi oturuyor o delikanlı. Ben de girdim. Selam aleyküm selam. Hoş geldin kardeşim. Sağ ol falan filan. Sarıldık falan oturuyoruz. E ne var ne çok. İyi valla. NATO'da asker. Ben de askerden gelmiştim o zaman. O da sigara içiyor. Sarayım sana da bir tane. Sar dedim. Babayla beraber sigara içiyoruz. Ne kadar asi bir mürit. Halife de kapının orada duruyor. Girmiyor. Edebinden içeri girmiyor. Hocam diyor şöyle gel. Estağfurullah baba.
Numara, numaradan yapayım.
Ya numara numara yapıyor işte. Ulan dedim ben şimdi insan cezbelenir. Ben de bunları okurken coşuyorum bazen. Nara atıyorum üniversitede. Vallahi nara atıyorum ya. Ama orada nara atacak bir şey yok. Bir de Ankara halifesi gelmiş, o da dış kapıda, daha içeride. Sokak kapısının orada duruyor. Kafada poter, pijamalarla. Bedri Bey diyor şöyle gelsene. Bu köpek buraya layık baba.
Ben de bozuluyorum. Neden biliyor musun? Ulan onlar köpek olursa ben çakal olmam lazım. Ben burada babayla sigara tüttürüyorum. Ama bozdum kendimi artık. Ferit'in dediği gibi <laughs> beş dakikada papaz olurum. Bozdum kendimi artık. Neyse dedim. Süleyman dedim. Ben sabahleyin dükkanı erken açıyorum. Sen dedim bir sigara daha sar bana. Giderken içeyim. Sardı. Çocukta öyle bir hava yok. Vallahi çocuk temiz çocuk. Sardı. Dedim hadi Allah'a ısmarladık. Kalktık. Tabii ben kalkınca benim müritler de benim olduğum yere geliyorlar yani. Onlar da kalktı. Zaten müritler benim. Ben topladım onları. Dışarı çıktık. Ulan dedim babasını da, <laughs> hocasını da. Bir tane İbrahim abi vardı, yaşlı o. Ağlıyor ya Necmi kardeş de biz nereye düştük ya? Senden bir ışık bakıyorduk diyor biz bir şey. Dedim tamam. Tarikatı lağvettik bu akşam. Ya. Oradan çıktık kaldık sapsız. <laughs> İntisap edemiyoruz. Hani bir yere intisap etmiş derler ya. Bir baltaya sap olmuş.